Efendim merhabalar. Baba bu kitabı niye yazdın serisinin bu bölümünde şiir, şair, peygambere dair kitabını konuşacağız. Baba bu kitabı niye yazdın?
Oğlum, e, bu kitabı peygamberimize olan sevgimi, e, muhabbetimi ve hürmetimi e, kalıcı hale getirmek için yazdım. Bizim edebiyatta, klasik Türk edebiyatımızda e, bütün edebiyatçılarımız, şairlerimiz e, edebi hayatları boyunca peygamberimizle ilgili bir edebi metin vücuda getirirler. Şiirler yazarlar, naatlar, mevlid, e, sonra Miraçname, Muc- e, Mucizat-ı Nebi, Kırk Hadis Şerhleri e, ve daha birçok e, edebi metin. Bunların hepsini zaten toplasak Hazreti Peygamber Edebiyatı diye bir edebiyat, külliyat oluşturacak derecede zengin bir e, edebi birikimimiz var. Tabii ben edebiyatçı değilim. Yani edebiyatçı değilim derken edip değilim. E, şiir söyleyemiyorum. E, işte roman yazamıyorum. E, bir şeyler yapamıyorum. E, ben de bir akademisyen olarak Peygamberimize e, olan hürmetimi, muhabbetimi, e, saygımı, ruzu mahşerde onun şefaatine nail olma e, arzumu ifade için e, akademik bir e, çalışma yapmaktan başka elimden bir şey gelmiyordu. Yani bütün bu kitabın hikayesi e, Hazreti Peygamber'in e, şefaatine nail olma arzusu, e, ona olan muhabbetimi, e, sevgimi, saygımı, hürmetimi e, tecessüm ettirme, somut bir hale getirme arzusundan başka bir şey değil.
Peki baba bu kitabı nasıl yazdın?
Bu kitap uzun bir sürede oluştu. Her ne kadar ince bir kitap olsa da bu kitap dört beş yıllık bir çalışmanın ürünü. Tabii dört beş yıllık çalışma deyince dört yıl beş yıl boyunca sabah kalkıp akşama kadar bu kitapla uğraşmadım doğal olarak. Ama devamlılığını zikretmek için, işaret etmek için onu söylemiş olayım. İlk defa bundan işte beş altı sene önceydi. Belki daha da hatırlayamıyorum ama en rahat bir beş senesi var. Diyanet İşleri Başkanlığı Hazreti Peygamber ve onun bir yönüyle ilgili her yıl bir sempozyum düzenliyor. O senede Hazreti Peygamber ve sanat idi galiba. Sanat deyince dallardan bir tanesi de, seksiyonlardan biri de edebiyat idi. Beni aradılar. Dediler siz de katılır mısınız? İşte Peygamber, İslam ve Edebiyat, Kur'an ve Edebiyat yazar mısın? Bir tebliğ sunar mısın diye.
Ben de peygamber olunca tabii dayanamadım. Evet dedim ve çalışmaya başladım. İlk çalışmaya başlamam öyle oldu. Çalıştım. Sonra bir baktım o konu çok genişledi. E, sempozyumlarda on beş dakikalık süre içinde sunman lazım e, anlatacağın şeyi. Oysa benim çalışmalarım e, on beş dakikada sunulacak e, kadar kısa değildi. O zaman ben bölümlere ayırdım. İlk olarak orada Hazreti Kur'an'ı, Kur'an'a göre şiir ve şairi e, anlattım. O kitabın bir bölümü zaten. Daha sonra Hazreti Peygamberimizin devam ettirdim. Peygamberimizin hayatında şiir ve şairi anlattım. Sonra Peygamberimizin şiire karşı olan münasebetini, işte onun hadislerinde hayatını, siyer kitaplarını okuyarak, hadisleri okuyarak, hadislerden yararlanarak onun şiir ve şiir ve şairlere dair sözlerini bir araya getirerek Peygamberimizin hayatında şiirin yerini anlamaya çalıştım. Daha sonra Peygamberimizin şairlerle olan münasebetlerini e, merak ettim. Cahiliye dönemi şairlerinden tuttum e, ve Mekke'nin ve Medine'nin fethedilmesi, Mekke'nin fethedilmesinden, Medine'ye hicret edilmesinden sonra e, Müslüman şairler e, üzerinden giderek Peygamberimizin şairlerle olan münasebetleri e, irdelemeye çalıştım. E, en sonunda da Peygamberimizin vefatından sonra Peygamberimiz için şiir e, yazan, mersiye yazan e, büyük sahabelerin örnek vererek artık şiirin e, başlangıçta e, olumsuzlanan, e, gayri İslami görülen e, şiirin nasıl Müslümanlaştığını, sadece şehirlerin e, değil, edebiyatın da sanatın da Müslümanlaştığını örnek olması bakımından örnek e, göstermek için e, Peygamberimizin ardından yazılan şiirleri de yazdım. Böylece e, kitap, yani birbirini takip eden çalışmalar sonucu dört beş tane makale olunca daha sonra onları bir araya getirdim. Biraz örnekleri çoğalttım ve ortaya böyle bir kitap çıktı.
Peki baba, bu kitabı kimler için yazdın?
Oğlum bu kitabı e, her şeyden önce Hazreti Peygamber'i ve Peygamber'e dair her şeyi merak eden e, okurlar için e, yazdı, yazmış olayım. E, ikinci olarak da as, e, hedef kitlem e, Türk, Türk dili ve edebiyatı, Arap dili ve edebiyatı, Fars dili ve edebiyatı ile İlahiyat Fakültesi öğrencileri e, ni düşünerek, onlara faydalı olacağını e, düşünerek yazdım. Ve son olarak e, şiiri, yani herhangi bir şekilde ilahiyat veya edebiyat öğrencisi olmadığı halde veya e, bu mesleklerden mezun olmadığı halde Peygamberimizi seven, konuyu merak eden, ilgili, ilgi duyan herkes için yazdım.
Kitabın adını peki nereden buldun?
Oğlum, bu kitabın adını aslında ben koymadım. E, kitabın adını e, İhsan Ayal e, arkadaşımız e, teklif etti. Benim de hoşuma gitti ve koyduk. E, o ben kitabın orijinalinde, yani yayın evine gönderdiğim e, nüshasında Hazreti Peygamber ve şiir e, başlığı taşıyor idi. Ama İhsan Ayal e, şiir kitabın kapa- kapağında ve adının şiir, şair ve peygambere dairin daha şiirsel olduğunu, daha yakıştığını söyleyince benim kulağıma da hoş geldi. Ben de daha bir şairane buldum. Mevzu şiir olunca kitabın kapağı da şairane olsun istedik. Öylece e, kitabın adı da Şiir, Şair ve Peygambere Dair oldu. Kitabın isim babası da İhsan Ayal.
Teşekkür ederim.
E, ben de teşekkür ederim. İnşallah kitap e, benim iki amacına da ulaşır. İki amacım vardı biliyorsun. Biri Hazreti Peygamber'in şefaatine nail olma arzum. İkincisi de e, genç merak konuyu merak eden arkadaşlarımıza faydalı olması idi. Allah her iki muradıma da beni bu kitap vesilesi eriştirir inşallah.
İnşallah.